Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm dört oynuyoruz. Ee, ben bunu çekmeyi çok istiyordum gerçekten. Ben e, story'yi baştan alacağız arkadaşlar. Ben bitirdim story'yi. Boruto Boruto'yu da almayı düşünüyorum bu arada. Şuna özel bir video gelecek, merak etmeyin. Final bölümü. Şimdi şu yan görevleri de yapacağız bu arada. Bütün story'yi baştan alacağız. Ee, kuralımız şu. Her videoda şu e, Capture View veya şeyler sayılmıyor. Videolar falan. Her e, her videoda üç bölüm yapacağız. Yani bunu çektiğim her videoda üç bölüm. Yani üç e, bölüm yapacağız şunlardan. İlk bölümden başlayalım. <clears throat> Hashirama versus Madara. Masashi Kishimoto abimize teşekkür ediyoruz. Nasıl geçiyorduk burayı? Çoktur oynamıyorum. <clears throat> Ya abi Madara Hashirama siktirin gidin.
Behold, this scroll without a name. Within it is recounted an as yet unfinished tale.
Lan. Lan. Ya geç şunu. <laughs> Ya. Tamam hadi hadi.
If thy heart be drawn to its contents,
Arkadaşlar şu an gerçekten nereden geçileceğini unuttum ben.
take up the scroll and unfurl its aged parchment.
Aa, geçilmiyormuş, tamam anladım.
I see thou art keen to know more.
Özür dilerim. Tamam. Hatırladım bu arada. O ben doğru yapıyormuşum normalde.
In that case, allow me to spin for thee a yarn.
Şimdi burada bize ilk baştan oyunun tuşlarını öğretiyordu.
A tale spanning the history of the ninja.
Evet. Oyunun tuşlarını öğretecek ama hiç ihtiyacım yok yani. Bu arada Sword Art, Sword Art Online ve Attack on Titan da gelecek. Anime olarak. Bandai Namco.
The story of a never-ending chain of battles.
Madara. Madara. Hashirama. Madara. <clears throat> Evet.
Raging ceaselessly since creation itself, before even the days of the Otsutsuki.
Gördüğünüz gibi tokatlıyorum. Ha dur dur şimdi bunları yapacağız.
Sorry.
Daha bunları yapacağız bekle bekle.
Coming down on you! Even as ninja formed clans and villages and settled into prosperity,
Ana ben. Aa. Ha yap yaptım bak. Gel.
unfettered did it burn the Fire and hatred.
Çok güzel değil mi ya şu Madara'nın shuriken tekniği? Aferin. Bu sefer yapacağım. Kaçtı mı lan? Yok.
Amidst the strife, two warriors faced one another and continued their fight.
Bunların hepsini yapmamız lazım. Evet.
Coming down on you!
Abi şu an siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ha.
Hidden Jutsu!
Full style.
Forest Emergence!
Evet şimdi
Summoning Jutsu!
Hashirama da şöyle yapıyoruz. Ana bu dövüş ya. Bu dövüş çok sıkıntı. Gel bak. Kyuubi. Oğlum Hashirama. Allah. Unutmuşum.
I need to disable its movements first.
Wood style, Wood Dragon Jutsu!
Oh shit. Kyuubi de bu kadar nasıl şey kolay şey yapabiliyor anlamadım. Madara sen nasıl bu uçuyorsun ya? Ha. Hazır mısın Madara?
My heart fight.
Gel lan buraya amına koydum.
Coming down on Madara! Why you? Come, entertain me more.
Ya bak hala şey yapamıyorum ya. Hala sadece normal bir şey yapabiliyorum. Uy lol. Aa kupa kazandım la. Niye ben önceden pek kazanmamıştım da şimdi kazanıyorum? Yok şu an. Kavarimim de bitiyor artık. Ha. Galiba senin kavarimin yok. Madara. Allah! Susano. Tamam, sıkıntı yok. Allah belanı vermeyelim.
Now isn't this fun? You should enjoy yourself more.
Allah. Allah. Tamam. Tokatla tokatla Madara. Ne bakıyorsun lan? Kyuubi. Aha yine gördüm seni.
Fire style, majestic hurricane!
Oha oha oha. Tamam tamam şuradan geçelim. Abi şu an oyun ondan dolayı kastı. Ne yapıyorsun lan? Kyuubi geliyor.
Did you think mere trees could stop me?
Bismillahirrahmanirrahim.
Wait, is that?
Koş al. Koş al onları, koş al. Lan dur da alayım.
Saw that.
Ya alamadım ya.
Lost your nerve?
Adam. Tamam koş. Oraya değil, oraya değil. Evet aldım.
I'll crush you right here! You intend to use that blunt old thing against me?
Gel lan ağzına işte. Ha? Ha ne oldu? Bakayım Hashirama'nın bundaki şeyine.
Now burn here!
Oha çok güzel.
So.
Hop. Armor break. Çok epic fight oluyor. Ama şu anki duruşlar çok kötü. Allah.
You are indecisive enough.
Hashirama.
Now burn for me.
Ne yapıyorsun? Ha gene bu. Oyunu kastıracak bu gene. Ulan gene oyunu kastırdı. Tavarimim bitti. Hashirama sen nasıl bunu, e, Madara sen nasıl böyle şeyler yapabiliyorsun?
Fire style,
Ay şunu yapma ya.
Yeah.
Gel gel ağzına sıçtı. <clears throat> Ateş geldi. Oha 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 öldürdüm. Bitti. Bip. Ne oldu lan? Kalk lan.
Perhaps this will tame you somewhat. Take this.
You are indecisive enough. You are indecisive enough.
Take this.
What are you doing?
Too weak.
Evet. Konsantre oldum lan, konuşmuyorum. <gasps> Armorumu kırdım.
Too weak.
Kaç kere armorunu kırdım ben bunun ya? Bunda iki tane kırılmıyor mu normalde oyunda? Fight'a özel arkadaşlar. İleri git. Lan Madara niye kaçamıyor? Çok kötü yapmışsın. Ya bu, bu olay çok kötü. Madara kaçamıyor.
Nine tails.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Yubi kanka.
No.
Nine Tails.
Yubi kankamı çağırdı.
What style? What form, Jutsu?
Vur. Bilmem ne. Pilot Beast Bomb. Bismillahirrahmanirrahim. Niye öyle geçilmiyor bu ya? Sana ne yapacağım ben ya? Maşallah. Susanoo o kadar vuruyor mu? Nasıl? Ha, kuyu girdiyse Susanoo'nun
The tailed beast and Susanoo. I would say we're both plenty warmed up, wouldn't you?
dokuz kuyruklu tilkiyle Susanoo'nun birleşimi doğru. Benimki ezik zaten.
Indeed.
Madara'nın tipe bak.
Fight.
Haşirama'nın tipe bak. Gel gel. A mı? Eskiden ben A almadım mı? Gel gel. Nasıl şimdi?
These two warriors
Bu neymiş şeyi?
He's not backing down.
Ha bu. Geliyor. Dikkatli ol.
Time to find out who's stronger, Madara.
Oğlum ya. Sakın buna.
As you wish.
Hem normal vursun. Oh. Oh yeah. Ne yapıyor bu? Oha! Çok iyi lan. Şuna bak. Ha ama çakram bitiyor.
Oo. <laughs> Çok iyi değil mi? Hatırlamıyordum ben. Ya. Bundan kaç? Abi yine yedim. Allah. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Var sıkıntı, var sıkıntı. Ne yapıyorsun lan? Nasıl oraya kadar gidebildin?
Now what will you do, Hashirama?
Oy dur. Yanlış, yavaş bas. Yürü git lan. Yürü. Abi ben vururken nasıl vurdu ya?
Do you think your wooden puppet has what it takes to defeat me?
Kalkan var.
There's only one way to find out.
Kalkan. Kalkanla buna vuruş yok okey. Siktir git. Kaç? Yavaş hareket ediyor ya. Benim şaka mı yaptın ya? Ama ya bunlar bana geliyor, çok iyi. Kanka. Kanka. Kanka aldım. Bekle, aldım. Bak. Aldım. Aldım, bitti. Al.
I savor our battles together, Hashirama.
Allah'ım ya Rabbim, ben geliyorum oraya.
No one else can match me blow for blow. This is what ninja battles should be like.
Ne yapıyor la?
I don't want to battle you.
Selamünaleyküm, yanına geldim.
You're my friend.
You always were blinded by sentimentality.
Allah bunu.
Dare to dream once in a while.
Var lan. Oo. Oo. Oo.
Not bad, Hashirama.
Oo, bir tane kılıcı gitti.
But this isn't over yet.
Bekle, o kılıcı alacağım. Oh yeah. Eğer bir gün karşınıza böyle bir şey çıkarsa böyle yenecek.
That's as far as you go.
Got to focus.
Onun kılıcını alacağız.
Forget everything except for defeating the beast before me.
Vur lan. Lan nereye vuruyor?
That's all I need to do.
Ne?
Keep it together, Hashirama.
Oh. Lan vuramıyorum ki. Yine vuramayacağım. Vurdu. Allah Allah. Çok iyi değil mi lan? Baba. Hame hame yapıyor. <laughs> Goku. Goku çakması. Burada Goku'ya Goku yapıyor. Ben de Dragon Ball çok izlemedim ki.
I'm going to blow the entire cloud away.
Hemen basıyorum yalnız. Ha anladım anladım, dur.
Not quite. Take this!
Lan ben bastım ama. Abi ben basıyorum ya.
Yemin ederim bastım bak. Sana yemin ederim bastım. Yemin ederim yaptım bak. Oğlum ilk şeyden de gitmek ne demek ya?
Awaken.
Awaken.
You aren't supposed to go to sleep yet.
You're supposed to go to sleep yet.
Choose your own path and walk again.
Ha, bu. Walk again. Ne bu? Ben hep bunu seçiyorum. Ne haber lan?
Yes, that's it. Now let us continue the battle.
Oh. At bak onu be. Gene at. At onu gene.
Come on.
Hah bak.
Don't stop now, Hashirama.
Bak şimdi.
Crumble!
Öldür artık, öldür. Öldü.
Yes, I stopped it.
Öl lan. Ha?
Do you think
Hayırdır lan? Allah belanı.
tail?
Yes. Oh my god.
I have more tricks where that came from.
Oh. Ya. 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 Allah'ım ne yapıyorsun ya? Yürü git.
Be gone, Hashirama.
Lan. Oh. Ya bu kadar güçlü olamaz lan. Ha kaçırdık. Kaçırdık. Ka kaçırdık galiba onu. Yine kaçırdık. Yine kaçırdık. Çok kötü yaptım. Evet. Silin. Geç, ben zaten yanlış şeye basmıştım. Buna basıyorum. Bu ne abi? Hashirama. Aferin. Öldün işte, daha ne yapıyorsun? Ho. Ay tipine soktum. <laughs>
You leave me no choice.
Hashirama da bak.
Sage Art! Wood Style!
Senin.
Shinsu Senshu Veritable Thousand Arm Cannon!
Ha bu. Ha bu. Kucusu çok güzel. Kucusu çok güzel. Madara. Hashirama desene sen. Hashirama. Öleceksin öleceksin. He bir kılıç. Oo. Lan. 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 Ha he.
Bu. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Sonra ihanet ediyor. Oha. Sen de git. Voila. Ah. Ay. Bu kadar bok gibi basış olamaz. Böyle bok gibi basış gerçekten olamaz.
The battle will never end.
Evet. The battle never, never will end.
But still the ninja keep up the fight.
But still the ninja keep up the fight. Savaş asla bitmeyecek.
They fight for what they believe in, to follow their own true path.
They fight for the... İnanma, inandıkları için savaşıyorlar bunu. True path. Doğru yola, doğru yolları. Doğru yola girecekler falan. <laughs> İngilizcem pes. Evet. Allah'ım ya böyle ya. Paraya bak lan. <laughs> Paraya bak. dokuz bin dokuz, dokuz milyon, dokuz bin. Evet. Burayı boş veriyoruz. Şimdi iki tane daha kaldı. Ama hangisini yapacağız? Sasuke ile fight atmayalı uzun zaman oldu. Sasuke ile fight atmayalı gerçekten uzun zaman oldu. Ben şuradan gireceğim kanka, tamam mı? Bak burada Hashirama ve Madara var. Tamam, ben buradan gideceğim. Ben burada bunu boş ver. Hadi.
Land of Fire, Hidden Leaf Village. There stood a boy whose clan had been eradicated by his own elder brother.
Skip the movie yapabilirim aslında da. Biraz bakın.
A boy by the name of Sasuke Uchiha.
Sasuke'nin başına gelenler.
He lived for a period of time in peace. But as soon as he began walking down the path of revenge, he slipped into darkness.
La Itachi şerefsiz Itachi. Hem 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 onun annesiyle babasını öldür hem de şey yap. Bütün Uchiha şey, bütün Uchiha'ları öldürdün lan.
And finally succeeded in conquering his brother, Itachi Uchiha.
Sasuke de senin ağzını sıçtı işte.
But his brother's words had all been lies.
Abin lan, abin lan. Kardeşinin kendi aileni bile öldürdün Itachi.
The Hidden Leaf was the real enemy.
Neyse. Daha zaten önemli bir şey yok burada. Gel gel. Gel Orochimaru gel gel. Allah rızası için gel abi. Seninle dövüşmeyeli çok uzun zaman oldu.
Be resurrected at your
Sasuke. Sen gitsene. Suya geç. Ya suya geç su ya.
Are you still after Sasuke?
Hmm. Good question.
Ben Jugo beni şey yapmaz. Jugo be... Gerizekalı.
Dedi. Allah siz siz kazanacağım ya. Ama Suigetsu'mu kullanırım. Suigetsu. Go. Ne yaptın lan? Ne gerizekalı Suigetsu. Aa. Ulan ya sen bunu biz seçmiyorduk değil mi? Ya. Sasuke çok güzel değil mi ya? Buraya gösterdim.
Should I do it?
Ya çakram boş harcadım. Armor güzel. Git.
We're only just getting started, aren't we?
Sasuke, he's just trying to screw with you.
Biter. Evet.
Inferno style! Susanoo Flame Control! Burn out!
Çok güzel değil mi? Yalnız, yalnız beş bin tane ok atılıyor oradan.
Okay, let's just kill him again.
Bir tanesi çarpıyor.
Suigetsu, I'm shocked. How could you be so hurtful?
iki üç tanesi.
Sorry.
Oo, yay! Bitti.
Feeling better now, Orochimaru?
Ön ve oradan yüz yetmiş altı. Üstüm bile kirlenmedi. Oğlum Sasuke. Müthişsin ha.
Had enough?
I've limbered up. Yes, that'll do for now. Fighting him made me realize that he's a bit different from before.
Arka planı bok gibi yapmışlar burada. Ne haber lan Kabuto?
So,
There's something I want you to do for me, Orochimaru.
yes, you really don't need to explain all that. I've been watching him the whole time.
Oo, bundan sonra Hashirama versus şey fayda var, dur.
Remember.
S mi? Süper. Param benim artmıyor. Ya kupa kazandım. Ha evet bak. Ee, arkadaşlar şimdi buraya gerçekten oynayayım mı ya? Ya şu, şu ben şunları daha fazla izletmek istemiyorum size. Şöyle yapalım. Burayı izletmeyeyim. Ee, sonra burayı da yapalım. Sasuke ile o, e, Hashirama'ya değiniriz. Ya da yok. İzleteyim. Ee, başka zaman şey yaparım. Bu akşam bu arada o Jewel, e, bu akşam yine Jewel Boss Fight deneyeceğiz. Geçene kadar deneyeceğiz. O part bir diye yazmadım.
Uh, wow.
Bugün part iki yap- yapacağım. Evet.
I knew there was all this going on under the Leaf Shrine.
Hadi bakalım.
Now, let's begin.
Doka gelir çağıracak. Gerçekten çok kötü yapmışlar onu. Bence.
Reaper Death Seal, release!
Hokage'ler nerede? Hokage'ler nerede lan?
This mask is necessary in order to use the jutsu written in that scroll.
Hokage'ler geliyordu burada, ben hatırlıyorum ya. Dördüncü falan. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Using this calls out the Reaper, which then possesses the user.
Zaten beşinci şey. Oldu.
Then we can release the things that were sealed by the Reaper.
Tamam işte burada bunlarla ilgili konuşuyorlar. Ben size direkt göz e, Hashirama versus Madara'ya Üstelik de hala hatırlıyorum.
Madara, you.
Madara sen.
There is nothing left to say.
Ne Madara sen oğlum, adam
It's only battle now. This is war.
şey Madara. Adam Allah. Lan kaçamadım orada. Vay. Daha niye kullanmıyorsun Madara?
You're strong, Madara.
Tamam tamam, Allah cezanı vere ya.
You always were. But I have to protect the village at all costs.
Evet. Evet.
I can't let you beat me.
Tamam, bana biraz vurdun. Allah. Allahu Ekber. Şey soracağım. Sen hala, sen hala niye yapamıyorsun ya? Allah. Abi yine kaçtı. Tamam, onu da, onun bir tane kaldı bak şu. Onu da harcatacağım. Harcamadım. Adamın canı gitmedi. Madara, sen ölümsüz de mi çıktın yavrum? Nereye kaçıyorsun lan?
What happened to using not the village, not my ninja.
Bana gırlama köpek gibi. Lan. Ya abi nasıl yere düşmesin? on beş tane şuriken atıyorum. Oo, bir şey olacak. Bir şey olacak. Ben de atarım. O ne lan? Zaten şuriken değildi o. Zaten şuriken olamaz. Bunu da animede Naruto'dan başka yapabilen yok. Varsa da ben bilmiyorum. Kakashi yapabilir. Kakashi kopya ninja. Ölür lan. Ya nasıl ölmüyor ya? Al o zaman. Bunlar da ölmeyecek sanıyorsa. Çüş! Hayda. Lan çakram gitti. Allah. Neyse öldü. Bit bit geber.
Madara, why?
Madara neden diyeyim?
It's over, Madara.
Then finish me. Can't do it? That is your problem, Hashirama. You're soft.
Adam ol lan. Bak sen orada onu öldürdün, Kacabun şimdi o.
I'll do anything to protect our... No, to protect my village, no matter what happens. I believe that protecting the village means protecting the people of the Hidden Leaf, the ninja, the children. I don't care who it
Evet arkadaşlar.
is.
Şimdi bugün üç tane bölüm yaptık. Ee, gerçekten güzeldi. Bugünlük bu kadar. Ee, görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.